Gitmişler.
Tam da onları kurtarmaya çok yaklaşmışken.
Er ya da geç onları bulacağız. Hadi gidelim.
Burada olduğumuzu biliyorlar demek. Badur denen adam söylemiş olmalı.
Peşimizden gelen oldu mu?
Alpman ve Oğuzhan çetin çocuklar. Şahin Bey'i kurtarma planımızı mahvedebilirler.
Benim derdim hanın askerleri.
Etrafta atların ayak izi vardı.
Ne? Ne atı ne ayak izi, ne diyorsun sen?
Bu sefer bir tüneldeyiz sanırım.
Tünelse buradan kaçabiliriz.
Gidiyor muyuz?
Siz gidiyorsunuz. Biz kalmalıyız.
Olmaz Tuğrul amca. Sizi bırakamayız.
Melike, çıkmayı başarabilirseniz yardım getirebilirsiniz kızım.
Ama hiç çıkış yok.
İşte bu hiç iyi olmadı.
Çocuklar nerede?
Onlar kaçtı.
Bu nasıl olur?
Sakin ol karga. Kaçmadık. Hepimiz buradayız.
Pekala, gidelim. Hey sen!
Melike?
Size kaçamazsınız demiştim. İşte bunu yapmayacaktın. Acaba kaçmaya çalıştığın için sana ne ceza versem? <laughs>
Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir.
Alpman'da birleşir. Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği çelik gibi bileği. Çelik gibi bileği. Kaçkarsa çok zeki, hemen çözer işleri. Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına.
Kara Gölgeler.
Hey! Son gülen iyi gülermiş. Size orman tuzaklarla dolu. İsteseniz de kaçamazsınız demiştim. <laughs>
Yani?
Yani yakaladım seni. Kaçamadın.
Yani?
Yani buradasın işte.
Yani?
Yani mi?
Evet, yani.
Anlamadım.
Olaya değil, sonuca bak karga. Önünde sonunda hak ettiğin cezayı bulacaksın.
Öyle mi?
Öyle. Ve son gülen biz olacağız.
Son gülen biz olacağız. Hiç sanmıyorum. Bence benim başıma gelecekleri konuşmak yerine senin başına gelecekleri konuşmamız lazım. Acaba sana ne ceza vermeli?
Biraz çabuk düşünür müsün?
Niye? Acelen mi var?
Olabilir.
Aa, şakalar şakalar. Ne güzel gülüyorsunuz.
Susar mısın Badur? Sizde son durum nedir?
Etrafta kimse yok. Başka ayak izine de rastlamadık. Her şey bıraktığımız gibi yerli yerinde. Arabalardaki yiyecekler, hediyeler, ganimetler, her şey burada.
Her şey değil.
Ne eksik?
Şu ağaçta arı kovanı vardı. Balı da çok lezzetliydi. Şimdi yok.
Kovan mı?
Evet, kovan. Bir fırsatını bulsam kovanı ben alacaktım. Ama başkaları almış. Sizce benden önce kim almış olabilir?
Çok enteresan. Kim yaptı acaba? Aklına birileri geliyor mu?
Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum.
Balımızı kimse alamaz.
Bence de.
Bugün balı alan yarın çadırları götürür.
Evet, sen de benim kadar balı seviyorsun değil mi karga?
Hayır Badur, sevmem.
Ne? Sevmez misin?
Hem de hiç sevmem. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamadım ki.
Ben...
Bak hala ben ben diyor. Şu baltayı görüyor musun Badur?
Evet.
Al onu.
Bu baltayla ne yapacaksın karga?
Ben değil, sen yapacaksın.
Ben mi?
Senin cezanı buldum. Baltayı ona ver, bize odun kessin.
Ama karga, o yalnızca bir çocuk. Balta onun için tehlikeli olmaz mı?
İstediğin zaman kafan çalışıyor bakıyorum.
Aa, benim kafam her zaman çalışır bir kere. Ben şunu demeye çalışıyorum. Şunu, ne diyordum ben? Ha, kovan, kovan yok. Bence kovanı da dün gelenler aldı.
Daha neler Badur, daha neler.
Ama size de garip gelmiyor mu? Kovan dün vardı, bugün yok.
Badur!
Balı nereden buldunuz?
Ağaçların birinden düşmüştü.
Lezzetliymiş.
Bugünkü planımız nedir?
Babamları bu şekilde bulmak çok zor. Obaya geri dönüp yardım edebilecek herkese haber verelim.
Yani geri dönmek zorundayız, öyle mi?
Maalesef.
Gitmeden çadırların oraya bir kez daha bakalım mı?
Olur.
İşte bunları keseceksin.
Hepsi bu mu?
<laughs> Daha ikinci vuruşta yorulacağına eminim.
Bu ne kadar ağır böyle.
Melike, Melike orada mısın?
Melike, orada mısın?
Melike, Melike orada mısın?
Burada, burada. Ama biraz meşgul.
Neden? Ne yapıyor?
Odun kesiyor.
Odun mu? Daha neler?
O da kaçmasaydı.
Ne yapılacaksa biz yaparız. Arkadaşımızı rahat bırakın.
Siz çocuklar çok yardımseversiniz.
Evet, sana da yardım etmiştik hatırlarsan. Üstelik usturlabı senin bize verdiğini kargaya söylemedik.
Hatırladım, evet.
O yüzden sen de bize yardım edebilirsin.
Ama yapamam. Karga çok kızar.
Karga bana su vermene kızmaz herhalde.
Ona kızmaz, evet. Su mu istiyorsun? Geliyorum şimdi.
Oğuzhan, Oğuzhan dikkat çekmemeliyiz.
Tamam.
Oğuzhan, bumerang.
Çadırlara daha gelmedik mi?
Biraz daha var sanırım.
Soğuktur testinin suyu.
Şşt, saklanın.
Testiden içerim suyu. Çeşme nereye gitti? Burada olduğuna eminim. Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Kesinlikle burada olduğuna emindim. Başka çeşme bulsam iyi olacak. Aa, ayak izi. Tıpkı çadırların orada gördüğüm gibi. Orada kimse var mı? Şşt! Kimse yok mu? <laughs> Biri olsa var der zaten. Yok diyecek hali yok. Hem olmayan kişi nasıl yok desin ki? Kimse var mı?
Yok.
Yok mu? Yok mu dedi?
Yok dedim.
Yoksan nasıl yok diyorsun?
Çabuk git buradan.
Sen kimsin?
Ben kara gölgelerin lideriyim. Şimdi, şu anda kaçman gerekiyor.
Aa, kara gölgeler mi? Anneciğim! Kara gölgeler! İmdat!
Gerçekten Kadir amcayı kara gölgelerden biri sanıp kaçtı.
<laughs> Anneciğim derken ki surat ifadesini gördünüz mü?
<laughs> Karnım ağrı girdi gülmekten. <laughs> Buna inanamıyorum.
<laughs> Benim de. <laughs> Kadir amca, sende ne şakalar varmış.
Bu şakayı uzun zamandır yapmamıştım. Badur'a denk geldi.
Gitmemişler.
İmdat! İmdat! İmdat!
Hey!
Kurtarın beni! Gelmeyin peşimden! İmdat!
Neler oluyor? Niye bağırıyorsun Badur?
Çok fena! Çok fena!
Çok fena olan ne?
Gördüklerim!
Ne gördün? Dur da anlat.
Duramam! Duramam!
Sana dur dedim.
Duramıyorum.
Gözcü!
Anneciğim, anneciğim, anneciğim!
Anlat.
Gördüklerime inanamayacaksınız.
Anlatırsan anlayacağız ne gördüğünü.
Ormanda kara gölgelerin liderini gördüm.
Kara gölgelerin lideri mi?
Kara gölgeler mi dedi onlar?
Evet, evet gördüm diyorum. Atın üzerinde gidiyordu.
Kara gölgelerin lideri.
Evet.
Atın üzerinde.
Beni buraya kadar kovaladı.
Sen ne yaptın?
Ben de kaçtım.
Bak bu dediğine çocuklar bile gülüyor, duyuyor musun?
Kara gölgeler onları kovalamış.
Ama gördüm. Gördüm diyorum size. Gördüm Melike, gördüm. Kocaman, heybetli bir adamdı.
Kara gölgeler diye bir şey yok Badur. O sadece bir hikaye.
Hikaye değilse, gerçeklerse, elimizde ne var ne yok her şeyi alırlarsa.
Alamazlar çünkü yoklar.
Ama gördüm ben. Hatta çadırların etrafında gördüğümüz ayak izleri vardı ya. Hani gözcü ben kimseyi görmedim demişti. Onlar da onun ayak izleri. Buna eminim.
Sen az önce olmayan birinin ayak izi mi var dedin?
Evet.
<laughs>
Badur, Badur, Badur! <laughs> Seninle ne yapacağım ben?
Ama gördüm diyorum karga. Kara gölgeler buraya geliyor.
İyi, gelsin bakalım. Sen de bizi tanıştırırsın o zaman.
Bakalım onlar gelince de böyle gülebilecek misiniz?
Melike, Melike.
Ha?
Şşş.